Türk sunucularına gidiyoruz yine. Tamam mı? Bunlar iyi oluyor. Tepedeki son okçu. Görev modu.
Hoş geldin.
Kolay kolay gelsin.
<laughs> Sağ ol, ne haber?
<laughs> İyi, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Bak isim tamam okey ama burada mı karşılaşacaktık seninle?
İyiyim ben de.
<laughs>
<laughs> Aynen aynen.
Bu arada videodayız. Haberin olsun.
Tamam, sorun değil.
Evet, ne görev modu mu? Özel mod mu?
Şimdi özel mod, bütün saklanma yerleri açık. Akıl sağlığı sıfır. Lanetli yok. Öyle. Kanıt yok.
Kanıt yok. Kanıt yok. Lanetli eşya yok. Hayaleti bul çık mı?
Aynen öyle.
Tamam. Gelecek olan var mı?
Valla şu an yok. Bir Tuğçe'ye yazdım ama ondan daha dönüş alamadım. Bekliyorum.
Tamam. Ne yapıyoruz o zaman? Bekleyelim mi? Yoksa başlayalım mı?
İstiyorsan bana fark etmez, başlayabiliriz.
Tamam. Başlayalım. Hemen şöyle hızlıca bir hayaleti bulalım. Doğru yanlış. Akıl sağlığı tükenmezi %200.
Tamam.
Akıl sağlığı 0. Başlangıç akıl sağlığı 0.
Aynen.
Yani girdiğimiz anda kapıyı kapatma ihtimali yüksek.
Tabii tabii, anında hemen alta geçebilir.
Biraz merhametli mi olsaydın? El fenerini mi açsaydın en azından? Neyse gidelim.
El fenerini mi açayım? Ama evin ışıkları açık.
Açık mı? Ha okey tamam. Hayalet hızı %100. Gezime yüksek.
Ha, açık açık.
Etkileşim yüksek. Orta olay. Tamam. Kanıtsız hayalet bulacağız.
Aynen. Başlatayım mı?
Gidelim. <laughs>
Ben tuz ve fotoğraf makinesini alıyorum.
Tamam.
Ne lazım? Hareket sensörü. Onu sonra da alabiliriz. Sen haç alır mısın? Ben alamadım.
Tamam. Haçı aldım. Bir kanıt olmadığı için kanıt eşyası almayacağım. Sadece bir kamera alacağım.
Aynen.
Hayalet küresine karşı.
Ya aynen, onu alabiliriz bir. Şüphelenirsek mimikten.
Şimdi su alamıyorum. Bir de çakmak. Bir tane de tütsü çakmak aldım.
Aynen.
Lanetli ayna zannettim. Buraya koymuşlar. Geçenlerde yine geliyor mu?
Geliyor galiba. Galiba hiç duymadım ben.
Aa! Ne alaka oğlum? <laughs> Orada değil miydi tuzun üstünde?
Neyse çıkıyorum Myling deyip.
<laughs> Bu arada Elçin, hani biz dışarıdan da arkadaşım var arkadaşlar.
Hızlı oldu bu.
Hani tesadüfen şimdi lobide denk geldik ama şu an çok mutlu çünkü biz onlarla beraber oynadığımızda sürekli ben onun ölmesine sebep oluyordum. Bak şu an lobiye gittikten sonra gülmeye başlayacak. Yani kesinlikle mutlu şu anda. Kıs kıs gülüyordur muhtemelen. Yani olay trole dönebilir mi? Yok, dönmesin ya. Direkt görev yapalım.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Oldu ya. Efendim.
Bak nasıl gülüyor, gördün mü? Yani şu an aşırı mutlu. Çünkü daha önceki oyunlarda falan ben kendisinin intikam oldu.
Ay, bir intikam. Aynen.
Bir şey söyleyeceğim. Hayalet tuza basmıştı en son. Oradan bana nasıl ışınlandı görünmedi.
Ben yerden yürüyerek, emekleyerek geldi.
Tamam yani
Sen onu fark etmedin herhalde.
en son ben onu gördüğümde tuza bastı ve yavaşlamıştı. Dedim ki biraz yaklaşsın. Tuza, tütsüye basayım dedim.
Hmm.
Öldüm.
Hmm. Ben de öyle görünmedi. İnternetle ilgili bir şey olmuş olabilir mi? Ben yürüdüğünü sana doğru gördüm.
Bence senin parmağın var gibi bu işte ama
Ben herhalde <laughs> yok yok, hazırlıklı değilim ya.
normal özel mod trole dönmesin ya. Yok.
All right, we're here.
Aa, ekipmanlara bak.
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Senden geldi herhalde bunlar.
Yo, ekipmanlar gayet yerinde, yerli yerinde.
Might be switching. Possibly harmless, but be careful out there.
Bilmiyorum, biraz sefil. Sen de birinci seviye değil mi bunlar?
Yok, bende sıfır seviye. Bende ekipman yok. Ben şey yapıyorum. Ödünç alıyorum girerken.
Aa,
<laughs> Bir de ezmeye çalışıyorum.
ha, anladım. Neyse idare edeceğiz bunlarla.
Şimdi hak etmedi mi? Bak benim sesimi duymuyor. Şu an hak etmedi mi trolü? Bence hak etti. Geldim.
Giriyorum.
Şöyle bir aşağıya bakacağım.
Bakayım var. Aa, geliyor. Salondan geliyor. O niye?
Video izlediğinde anlayacaksın ama umarım ölmüşsündür. Gerçi bir tane tütsüsü var. Ölmez de.
Fotoğraf makinesi elimdeymiş.
Ölmedin değil mi?
Hayır hayır. O neydi?
Hayalet hangisi? O ne mi?
Hı hı.
Tamam.
Tütsü kullandım. Bir tuz daha getireyim, fotoğraf çekelim. Görev için bir şey lazımsa.
Tamam. Ben de çekebilirim fotoğraf.
Tamam, attım.
Bunları bir kapatayım da.
Aç getirmemişiz oraya.
Evet ben... Aa ben unutmuşum. Haçı alacaktım da unutmuşum. Dur geleyim alayım.
Aldım aldım getirdim.
Hadi bir av başla. Hadi bir av başla.
Koyayım da. Gebertmesin bizi. Şöyle dökeyim, buraya da basarsın.
Tamam ben de fotoğraf çekeyim bir tane.
Orada makine bak. Burada.
Dur kapı açtı bir yerde. Nerede o bunun odası?
Salondan çıktı. Televizyon önünden çıktı.
Hadi av başlat. Hadi av başlat.
Ay tütsü alsaydım keşke, neyse.
Ben fotoğraf makinesini niye alamıyorum?
Aa, başka yere koyayım. Gel bak. Buradan al.
Alamıyorum. Allah Allah çok enteresan ya. Normalde elimde kibriti atıyorum ya, o yüzden boşta yer yok.
Allah Allah.
Onu çaktırmıyorum.
Bu Hunt'a geçmezse acaba gidip tütsü alabilir miyim?
Dur şöyle başlayacak başlayacak, şöyle geride duralım biraz. Bende bir tane tütsü var zaten. Ben seni korurum.
Tamam. Pek güven olmaz sana ama neyse.
Tanıyor. İsmi neydi bunun? Livy Wright.
O, Livi.
Livy Wright.
Geliyor.
A başladı. Bana doğru koş tamam mı geldiğinde?
Ben gidiyorum, tamam mı? Sen yakmasan da olur yani, kaçtım.
Nereye saklandın? Burada mısın?
Buradayım.
Tamam saklan. Geliyor. Devam ediyor.
<laughs> Yapma. Görev var mı? Haç görevi var. Fotoğraf çekeceğiz.
Haç var. Haç var da.
Bir tane fotoğraf siler misin? Saymamış. Tek yıldız saymış.
Nasıl siliyoruz? Bir tarif eder misin? Oğlum hayaletin... Bak şimdi tütsülerin olmadığını fark edecek orada. Dur birini saklayayım ben şunun da.
Sen buradaki bütün tütsüleri aldın mı?
Yo bende iki tane tütsü var. İkisini sana bırakmıştım. Birini sen kullandın. İkisi de benim elimde. Birini yaktım, biri de bende. Bak göstereyim. İşte bak.
Ne yaptın tütsüleri?
Tütsülerle benim bir işim yok. Korkacak bir şey yok. Evet.
<laughs> Ya toplamışsın hepsini ya. <laughs> Ayıptır be.
Alırken biri yere düşmüş olabilir mi? <laughs>
Ayıptır ya. Of. Kapatma.
Şarteli kapattı.
Açıyorum.
Tamam, sıkıntı yok. Daha avda değil zaten.
Işığı kapattı.
Fotoğrafları çek. Ben kapattım. Gördüm. Şimdi.
Yalnız şu an tuzak kuramıyorum ona.
Oo, daha çok var. Abi niye 2 yıldız veriyor fotoğraflara ya?
Çünkü tam siliyorum.
Aa. Bir saniye, bu da son hakkımdı. Hadi bir de yakından çekeyim bakayım ne olacak.
Biliyor, benim huyumu bildiği için o yüzden gardını alıyor.
Ay. Bırakıyorum, kaç tane çekeceğimi de bilmiyorum çünkü.
A mı başladı?
Hı hı. Ay, öleceğim galiba.
Öldü öldü.
Ya.
<laughs> Elçin, video izledikten sonra çok kızacaksın biliyorum ama üzgünüm, yapacak bir şey yok. Bunu sen istedin. Yani ben mecbur kaldım. Yoksa biliyorsun yapmayacak. Aa, öldün mü sen? Ölmüş. Ben gideyim o zaman. Bu arada tütsüyü mutfakta unutmuşsun, görmemişsin. Ben aldım getiriyorum şimdi ama faydası yok artık. Ne kadar biliyor da olsa bir şekilde yakalanacak. Başka alternatif yok.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Ya gerçekten çok kötü bir insansın ya.
Evet, hayaleti doğru tahmin ettik. Ama ne yazık ki takım arkadaşım <laughs> değil.
Ya. Aha, aha.
Sen bak, ben normalde arkadan koşturdum falan, tütsüyü yaktım, tam böyle geliyorum ama o sırada yetişemedim.
Acaba niye öldüm? Aha, aha.
O niye hızlı koştu?
Evet evet. Ben de öyle gördüm. Ha, öyle gördüm aynen. Neyse, sağlık olsun ya.
<laughs> Tamam tamam. Normal bir oyun. Ya burada ölmemen için elimizden geleni yaptık ama yapacak hiçbir şey yok. Ya olabiliyor bazen böyle şeyler.
Tabii evet olur. Yapacak bir şey yok. Başlayalım.
Sen mecbur ettin beni. Yani ben bir şey yapmayacaktım normalde.
All right, we're here.
Kutumuzu alalım da unutmayalım, sonra unutuyoruz.
The equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Bak birer tane aldık. Sıkıntı yok. Görüyorsun iki tane tütsü var orada. Hatta senden önce çıkabilirim kamyondan.
Hı hı.
Ghost sighting.
Aldım ben tuttum bir tane. Bu arada bir sonraki elde şu ekipmanları unutmayalım. Ben unuttum. Değiştirelim.
Evet evet artık şu...
Tuzlar çok dandik.
Aynen şu tuzları kaldır da ben 3. seviye koyayım. Yani nereden buluyorsun kaya tuzunu getirmiş koymuşsun oraya.
<laughs> Bu sefil itemler senden geliyor.
Oğlum kendini göstermeye benzeyen bir av başlatma şekli de hızlandı. Tütsüyü yaktı. Bayağı da hızlı.
Böyle bir Twins gibi ama emin değilim.
Bence Hantu.
Hantu kadar yavaş değildi ama burada hızlandı sonlara doğru.
Tam Hantu hızlı zaten de.
Hantu olsa hızlanmaması lazım.
Yo, Hantu soğukta hızlanıyor.
Hantu odasında hızlı.
Bu arada ben şöyle dolabın içindeydim.
Burası sıcak.
Seni gördüğü için mi hızlandı? Raiju da olabilir çünkü.
Yok, Raiju değildir. Ben burada bayağı birkaç tur çevirdim ve sonlara doğru hızlanmıştı. O yüzden ilk Hantu sandım. Baktım yavaş dönüyor. Sonra hızlandı. Acaba dedim Twins mi? Bir dahaki şeyde anlarız. Yine 2 yıldız verdi.
Tamam çünkü o siliyorum.
Niye böyle oldu anlamadım.
Odası da burası değil. Çünkü burada mutfakta hızlanmaması lazım Hantu olursa şayet.
Hızlanmadı mı ya?
Aa, küre var.
Evet.
Tamam, küre burada.
Aa, küre mi var? O zaman mimik tamam.
Aynen. Şimdi fotoğraf makinesini alıp
Fotoğraf görevi varmış. Ben bir şeyler daha getireyim. Parabolik falan alayım.
bozulmuştur. Kemik mi? İstemeden kemiği mi çektik? Oğlum ben iki tane fotoğraf çektim. Sen kemiği almış mıydın?
Çektim.
Ha tamam, almış. O zaman ben bir tane fotoğraf çekmişim. Kapıya dokundu. Al bunu karıştırmayalım. Aha çakmak. Kibrit yok. Kibrit yok. Hayır hayır hayır. Kibrit yok. Bak o kaçarken kapıyı kapatma olayı bazen hayat kurtarıyor. Nasıl hayat kurtarıyor? Hayalet seni görmüyor kapının arkasında.
Yaşıyorsun. Hı.
Ne yazık ki değil mi? Çok üzgünsün. Kibrit yok.
Tüh.
Yanlışlıkla hayaleti döndürdüm burada. Oğlum ölüyordum. Var ya dile düşerdik yani resmen. Kahkaha atardı yani. Kibriti ver. Almamışım ki ben kibriti. Dur bir tane de ekipman götüreyim bir dakika. Orta holdeydi. Bu arada sana ilk geldiğindeki hızı var ya. Daha beni kovalarken o kadar hızlı olsaydı ben ölmüştüm.
Hı hı.
O kadar hızlı değildi.
O zaman Hantu oradan hızlı çıktıysa.
Bence mimik bu.
Yani ilk girişi Hantu gibiydiyse de. Ama şey küreye bir daha baksana.
Evet. Açı yaktı, fotoğrafını çektim.
Ben göremedim çünkü.
Ben öleyim diye uğraşıyor bak. Şuraya bir daha bak dediğine göre kesin başımıza bir iş gelecek.
İyi, fotoğraf görevi varmış.
Küre var burada hala. Var var, küre var. Bak gel buradan bak.
Şunu şuraya koyayım.
Hemen sağ taraftaki komodinin üstünde görünüyor. Aynen o tarafa bak.
Ay. <laughs> Ya.
Oha, Revenant'a döndü şimdi de.
Elçin ya. Sen ne bakıyorsun? Hantu Hantu. Mimik değil bu. Gözler yanlış görüyor.
Kanıt olmayan yerde.
Aa, var var.
Kanıt olmayan yerde Hantu nasıl bir küre şey verecek küre?
Ya. Ben sana inanmak istiyorum ama içimden de hep bir kontrol et geliyor yani.
<laughs> Var var, küre var.
<laughs> Varmış gerçekten.
Yok, bir önceki tamam kasıtlı olarak yaptım ama şimdi ölmemen için mücadele veriyorum.
Yalnız yine Hantu gibi geldi. Değişik.
Tamam da kanıt olmayan yerde Hantu nasıl hayalet küresi verecek?
Veremez. Mimik işte. Ama hani değiştirir ya.
<laughs> Tamam.
Yani ne oldu?
Önceden tütsü yakma olayı vardı. Arkadaşımın tütsüsünü yakabiliyorduk.
Alıyorum. Aa.
Elinde. <laughs> Ya Allah iyi demiyor işte bak.
Ya of. Ben yine görevlerin peşinde öleceğim.
Fotoğraf makinesini nereye attın?
Burada.
Nereye attın fotoğraf makinesini?
Burada elimde.
Tamam, bir de ben çekeyim.
Tek. Dur bir dakika. Kaç tane kaldı? Aa, vermedi.
Niye vermedi? Bu daha yeni yandı.
Saymadı.
Bir daha çekmeyeyim o zaman.
Ben çektim o hacı.
Evet ben de çektim, vermedi.
Ben çektim. Bir kişiye veriyor. İki kere çektim ben.
Ha çekti mi? Okey, pardon.
Sen şey yap. Hı.
Ben gideyim hayaletin odasına mı durayım?
Çekebilirsen hayaleti çeksen. Onu ben başaramıyorum pek.
Tamam.
Şimdi 3 tane hakkımız var. Aa, burada burada burada.
Çekil önümden.
Evet.
İki yıldız, iki yıldız verdi ya.
Bir tane kaldı. Parabolik olsun. Parabolik alacağım.
Yalnız hayalet kafayı ona takmış durumda. Ben yavaştan gideyim ya. Burası ısınmaya başladı. Kapanma, kapanma, kapanma. Güzel. Fotoğraflar tamam.
Görevi de yapalım. Tamam, paraboliği yapıp git.
Ya gideyim şimdi, ölürüm ölür. Ondan sonra benim arkamdan bir ton konuşur şimdi bu. Gideyim de ben içerideyken ölsün, öleceksin.
Kaç nerede? Yerde yanmış hepsi. Hepsini öleceğim.
Bir hayalet fotoğrafı çekeyim. Arkamızda bir yerde.
Ay.
Garaja gel.
Geliyorum.
Gir gir dolaba gir.
Daha
Kıyamadım gene. Şimdi ölecek, bir ton konuşacak.
oldu mu bu görev? Olmadı. Hadi be.
Senin tütsün var mı?
Var var.
Bu arada hayalet burada. Sen mutfakta arıyorsun ama burada değil ki o. Buralarda bir yerde. Şöyle bakman lazım şu açıyla.
Yok aramıyorum ya.
Şöyle aynen.
Bekleyeyim de burada öldürür beni.
Dur ben de bir tane parabolik alıp geleyim. Madem görev yapmamız gerekiyor yapalım. Bu videonun aynısından bir tane daha çekmiştik. Oha, içeri giremedim. <laughs> Kapıyı yüzüme kapattı. Parabolik genel bakış. Şimdi fotoğraflarda bir tane hayalet fotoğrafı sadece kaybolmadan yetişeyim ve çekelim diye uzaktan bastım. Yani biliyordum aslında 2 yıldız vereceğini ama silme durumumuz da yok. 2'de 2 yapmışız zaten. Hayaleti de bulduk. O yüzden sadece geldim.
Parabolik olmuyor inatla ve sanki aşağıdan geliyor.
Avı tam aşağıya bakayım.
Ay.
Aynen burada gel. Garajdan başlattı. Bir de ikiye katlanmış şekilsiz, biçimsiz en sevmediğim hayalet modeli. Tamam, yerini bulduk.
Evet. Su kullandık. Birazcık parabolikte bekleyeceğim.
Tütsün var mı?
Yani. Ay yok, yaktım az önce.
Var mı tütsü? Tamam, bende var. Ama yakar mıyım bilmiyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Geçenki görev modunda hatırlayacaksınız. Bak yine aynı noktada parabolikle beklerken ölmüştüm. Lan yürü git.
Burada dikilirken aynı anda tuza nasıl basmış oldun acaba? Geçen videoda burada bekliyoruz aynı mod. Parabolikle beklerken aynı noktada öldüm.
Hı hı.
Tam burada.
Ya oldu bu arada. Ya gidelim artık <laughs> ölmeden yine.
Gidelim. Kapatıyorum.
Evet. Mik. Tamam.
Şimdi fotoğraflarda sadece bir tanesi 2 yıldız hayalet fotoğrafı. Onun dışında her şey okey. Bunu da silemiyoruz. O yüzden yapacak bir şey yok.
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Evet. Şu ekipmanlar. Ya niye hepsi benden geliyor gözüküyor aslında.
Çok evet, demek ki artık şu sefil ekipmanlardan kurtulup biraz paraya kıyıp 3. seviye ekipmanları koymanın vakti gelmiş bence. <laughs>
Gelmiş ve bende hepsi öyle görünüyor hemen hemen şu an.
Çok teşekkür ederim bu arada oyun için. Hani biraz öldün ama bir sefer o da artık yapacak bir şey yok.
Rica ederim.
Olabiliyor. Herkesin başına gelebiliyor böyle şeyler.
Sen öldün ya ilk el. O bana yetti. Ben öleyim, problem değil. Seni gördüm ya. <laughs>
Telsizin tuşuna basmadan o kadar uzun süre güldün ki ben hepsinin farkındayım.
Ama buna değerdi ya.
<laughs> Evet. Neyse. Bunu da ben bir köşeye yazdım. Mutlaka ki karşılaşacağız yine. O zaman görüşürüz.
Tabii ki tabii ki kesin.
Kaçıyorum ben. Görüşürüz. Çok teşekkür ettim.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.